Oğlum! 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 Kim yaptı sana bu kötülüğü annem? Kim yaptı bu kötülüğü oğlum? Ben seni hiç bırakmayacağım annem. Tamam mı? Ben seni hiç bırakmayacağım anneciğim. Kurda kuşa emanet etmem. Ben seni bırakamam.
Anneciğim, lütfen böyle yapma. Dayanamam.
Tamam. Tamam. Tamam çocuğum. Ben ne gerekiyorsa yapacağım, tamam mı? Sen sakın üzülme anneciğim. Ben ne gerekiyorsa yapacağım.
Sen merak etme. Ama böyle yapma, gözüm arkada kalıyor.
Ah, tamam.
Kerem ben tekrar dava açacağım. İtiraz edeceğim. Tamam mı? Merak etmeyin.
Teşekkür ederim Yıldız. İyi ki varsın.
Oğlum iyi bak kendine.
Hoşça kal. Halit amca, kafe sana emanet.
Tamam, sen hiç merak etme. En kısa zamanda çıkacaksın inşallah.
Oğlum, biz seni hiç yalnız bırakmayacağız, tamam mı annem? Bak, Yıldız da bırakmaz. Sakın ha o ev falan kafana takıp üzülme, tamam mı? Biz hep buradayız. Seni hiç yalnız bırakmayacağız anneciğim.
Tamam anneciğim. Ama sen de kendine dikkat et. Böyle yapma lütfen. Üzme kendini. Ben iyiyim, daha da iyi olacağım. Dayanamam.
Hadi gitmemiz lazım.
Ah Kerem. Ah Kerem. Yıldız. Yıldız.
İlk intikamımızı aldık. Paketledik Kerem'i. Hadi hayırlısı olsun.
Hadi anne, nerede kaldın?
Gelmedi mi daha?
Hayır, görmüyorum baba.
Bir arayalım bakalım nerede kalmış.
Hayır, sakın arama. Ya şüphelenirse?
Doğru söylüyorsun. Biraz daha bekleyelim o zaman.
Geliyor geliyor, bahçeye girdi şimdi. Bak.
O zaman başlıyoruz. Hadi bakalım.
Hazır mısın Nazlı Murat Bey'in soğuk tavırlarına, ters laflarına?
Anne, hoş geldin.
Bir tanem. Çok özledim ben seni.
Hadi gel anne.
Kızım ne oluyor?
Hoş geldin.
Hoş buldum. Bir şey mi oldu? Yani benden bir şey mi saklıyorsunuz?
Anne ya, sürprizi bozdun. Sana bir sürprizimiz vardı.
Ne sürprizi?
Üzgünüm ama gözünü bağlamam gerekiyor.
Ama ben böyle merak ettim.
Sabırlı ol. Böyle iyi değil mi? Sıkmadı.
Anne elimi tut. Baba sen de annemin öbür elini tut.
Heyecan yapma. Sadece bir sürpriz.
Aç hadi baba. Annemin gözlerini aç.
Tamam tatlım, hemen açıyorum.
Oya hadi kızım çabuk ol, drama bekliyor.
Çıkalım istersen. Taksi bekliyor.
Hazırladın mı her şeyini?
Kerem, oğlum. Ben sensiz bu dört duvar arasında nasıl yaşarım? Senin sesini duymadan, kokunu içime çekmeden ne yaparım? Herkes kaldığı yerden devam edecek. Hayatını yaşayacak. Peki ben ne yapacağım? Sen o soğuk, karanlık hapislerde gün sayarken ben ne yapacağım oğlum?
Beter olun beter. Bunlar iyi günleriniz. Daha yeni başlıyoruz.
Oya.
Ben yapamam. Ben Hollanda'ya gidemem ben. Kerem'i burada bırakıp gidemem. Ben onun yanında olacağım.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Kafan gitti gene senin.
O beni istese de istemese de ben burada duracağım anne. Bana ihtiyacı var biliyorum. Ona sırtımı dönüp gidemem. O benim için nasıl savaştıysa ben de aynısını onun için yapacağım.
Kendini düşün biraz Oya. Vazgeçemezsin böyle bir fırsattan.
Kız delirdin mi sen? He? Olmaz öyle şey. İzin vermiyorum ben.
Demek bunun için de her şey. Bu yüzden mi gönderdiniz beni konaktan?